Aleykümselam oğlum. Oğlum sana bir görev vereyim. Bu çiçeklerden bana bir damak yap. Gel. Tabii hocam. Özür dilerim. Hayır, hayır, ben bu çiçeği koparamam. Çünkü bu çiçek Allah'a zikrediyor. Allah, Allah, Allah'ın aktıktır. Hayır, hayır, ben bu çiçeği koparamam. Çünkü bu çiçek Allah'ı zikrediyor. Aleki keptir, alalik, abalik, aksabi, agaffar. Hayır, hayır, ben bu çiçeği koparamam. Çünkü bu çiçek Allah'ı zikrediyor. Agaffar, Erham, Errezzak, Erhekta. Hayır, hayır, ben bu çiçeği koparamam. Çünkü bu çiçek Allah'ı zikrediyor. El-Kabit, El-Basit, El-Rafi, El-Muiz. Hayır, hayır, ben bu çiçeği koparamam. Çünkü bu çiçek Allah'ı zikrediyor.
Selamun aleyküm hocam. Aleykümselam oğlum. Hocam ben hiç çiçek kopartamadım. Çünkü buradaki çiçeklerin hepsi Allah'a zikrediyor. Kopartmayı kıyamadım. Sana bu çiçekleri getirdim. Aferin oğlum, dünyadaki bütün canlılar. Aferin oğlum, dünyadaki bütün canlılar Allah'a zikreder.
Gül açar gül bahçesinde sultanım, sultanım efendimin. Gül açar gül bahçesinde sultanım, sultanım efendimin. Adı gül, kendi gül, sultanım özlerim seni. Adı gül, kendi gül, efendim özlerim seni. Adı gül, kendi gül, sultanım özlerim seni. Adı gül, kendi gül, efendim özlerim seni.
Evet, harikasınız. Bu alkışlar sizin için çocuklar. Evet, perdem hiç kapanmasın. Slaytımız hazır herhalde, değil mi? Kapansın mı? Tamam. Rejim kapansın istiyor. Evet.